Gönüllü YouTuber kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gönül Nair Erkan. Bugün sizlere saçlarım çok güzel değil mi? Şimdi mutfaktan açıyorum hemen vlogumu ki dışarıda devamını getirebilmek için. Biz şimdi merkeze gideceğiz, foruma. Ben kendime bir mont bakacağım. Ondan sonra oradan Kübralara geçeceğiz beraber. İstedim ki hem böyle gezi tarzında bir Kasım ayı indirimlerinde, bu büyük indirimlerde neler var mağazalarda ufak bir onları gösteririm. Ben de bakmış olurum. O işi hallettikten sonra da Kübralara gideceğiz. Bugün çiğ köfte partisi var. <laughs> Şimdi eşyaların hepsini hazırladım. Şöyle göstereyim. Timur'un çantası. Bu arada bu benim çocukluk çantam. Sanıyorum 7 ya da 8 yaşındayken bunu almıştı böyle bana. Ve ben bunu hiç öyle şeyde kullanmamıştım. Bayağı böyle gayet tertemiz <laughs> baktım. Özel bir anısı var. Seviyorum onu. Kendi çantamı da hazırladım. Şöyle bir tane bir tabağım var. Hemen onu da makineye koyarım. Böylelikle evi topladım. Her şey tamam. Sadece en son Rıfat kalktı yatak odasından, orayı bir toplamadım. Gelince çünkü direkt yatacağız zaten. Kıyafetler mıyafetler ayarlandı. Bu arada hala kışlıklarımı düzeltmiş değilim. Koliler açık, her şey dışarıda ama ben bir türlü sırayı onlara getiremiyorum. Neyse ki videomu böyle güzel sıkıntılarla <laughs> devam ettirmeyeceğim. Hafiften şöyle bir evi süpürdüm. Üstten üstten bir geçtim. Saçları tüydür bir şey dökülmüşse diye. Gelince dedim ev temiz olsa uğraşmayayım. Hani yarın çünkü geç geliriz. Yarın sabaha da başlarken rahat rahat başlamış olurum dedim. O zaman hazırsanız şimdi çıkalım gidelim. Biraz gezelim, eğlenelim, dostlarımızla görüşelim. Böyle sanki peş peşe onlarla görüşüyormuş gibi oldu ama aslında uzun bir zaman geçti. Sadece ben vlogları size o şekilde hani parça parça attığım için her gün görüşüyoruz diye algılanmasın. O yüzden umarım sıkılmadan izlersiniz. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Ama eğer kanalıma yeni geldiysen abone olmayı, beğenmeyi, hatta yorum yapmayı unutma. <laughs> Olur mu? Hepinizi çok öpüyorum. Görüşürüz.
Evet, şimdi evden çıktım. Rıfat'la Timur dışarıdalar. Onların yanına gideceğim şimdi. Bakayım geldiler mi dedim, beklemesinler beni diye. Çıkıyorum öyle. Onlar da gelirler, eli kulağındadır. Şimdi gidiyorum. Şu an herhalde kimse gelmedi. Neyse. Hadi gidelim bakalım. Ay, hava çok soğuk. Umarım rüzgar sesi çok gelmiyordur ama bayağı soğuk hava. Oo, kış geldi gerçekten. Hadi görüşürüz forumda.
Kızlar şimdi Derman'a geldim. Burada ayakkabı deniyorum. Şunu botu çok beğendim. Hızlıca deniyorum. Hatta şunu da denedim. Ama bunu pek ayağımı çok sıktı. Şu başlangıç tokasından. O yüzden bunu geri koyuyorum. Şu model de çok hoşuma gitti. Bakın fiyatı da indirimde ama numarası yok. Aynısını siyahını deniyorum şu an.
Arkada
Ayağımda.
Şortu.
Bayağı güzel durdu ama bilemedim. Kızlar bakın burada bir sürü model var. Ama benim istediğim yok. Bunlar biraz daha hani böyle daha uzun boylar, daha ince bacaklılar için evet ama çok bilek boyu kesiyor çünkü. Şu da güzel. Bu aralar şöyle şeyler hoşuma gitmeye başladı. Kızlar burada hiçbir şey bulamadım. Hatta arkadaşımın çocuğuna da alacaktım bir hediye ama numarası bile yoktu. Botlar genelde topukluydu. Şunları beğendim ama ayağımda çok kötü durdu. Acele etmeyeceğim. Sıkıntı yok. Ayakkabı hani var. Birkaç yere daha bakarım. Şimdi rimelim bitti. Rimel alacağım. Bambi'nin. L'Oreal'in şu Bambi'sini. Aslında MAC'in de 3D'si öyle indirime girmiş. O da olabilir diye düşündüm. Bakacağım hangisi daha uygunsa. Aralarında çok büyük bir şey yoksa onu alacağım. Şimdi hangi şeye gideceğiz? Mağazaya. Tamam. O zaman mont bakmak için nereye gideceğiz? Mango'ya bakalım. Burada da Zara falan yok ki onlara baksın. Tamam o zaman biraz bakalım. Tekrar görüşeceğiz. Evet, Watsons'ta birkaç tane alışveriş yaptım. Onları evde gösteririm. Görüşmek üzere. Çok istediğim o Bambi maskarayı aldım. 70 küsür liraydı. Bir de indirimim vardı. Bu arada Watsons'larda yarın Can't Stop şeylerde %65 indirim oluyormuş. Ama internette yokmuş ve ben çok üzüldüm. Yoksa Can't Stop almak istiyordum. Normalde 119 lira şu an. Ama %65 indirimle nereden baksanız yani 55 liraya falan düşüyor. Ve benim 38 lirada indirimim vardı. Yani 20 liraya falan alacaktım. Ama maalesef yarın gelemeyeceğim ve mağazalara özel bir şeymiş bu. Şimdi bir Mango'ya bakayım. Var mı mont? Eğer yoksa da zaten çıkacağız. Kübraları da geç kalmamamız lazım. Şimdi beraber Mango'ya giriyoruz. Çok güzel.
Şişme mont. Şöyle bir mont var. Şişme aslında. Heh. Hangisini diyorsun hayatım? Şu mu? Şu mu aşkım? Sıcak tutar mı sence bu ya? Renk olarak
Tutar bence. İçi polyester.
ama renk. Ha?
Hayır. Niye?
Şu var. Biraz daha kaşe. Şöyle ama bu da çok tüy döküyor kızlar. Şöyle var. Kızlar şimdi bir tane denedim üstüme. Işıklardan lacivert gibi gözükebilir ama üstümdeki siyah aslında. Ve çok güzel durdu. Üstümde aşırı beğendim. Kolları bir tık sanki böyle dar gibi. Ama hoşuma gitti yani. Ayrıca çok beğendim. Fiyatı 800 lira. Aşırı, ya çok ışıkta lacivert gibi duruyor ama değil mi?
Siyah.
Çok beğendim. Çok güzel. Şurada kemeri var da şeye bağlı. Bir tane daha denedim. Bunda %50 indirim var. Şöyle boyunlu.
Sen yani kış boyu ha burana kadar çekip gezeceksin yani. Hiç görmedim şeyler.
Ya niye burama kadar çekeyim? Bunda da çekmeyeceğim ki. Şimdi bu da hoşuma gitti.
Şişman mı olmuş ya? Sıcak tutmaya tutar, ona bir şey demiyorum. İçi polyester bunun.
Hoşuma gitti bilmiyorum. Ya tabii diğeri kadar jilet gibi durmuyor.
Ne kadar bu?
269'a mı ne düşmüş? %50 indirimi var. Ne kadarmış?
600'den.
600'den 200 küsüre düşmüş. 300 liraya falan. Yani şu 800 lira, şu 300 lira. Arada 500 lira oynuyor.
Ben
Ya kahve ondan biraz şey yapıyorum ama bilmiyorum.
Şöyle alışveriş yaptık Migros'tan. Şimdi Kübralara geçeceğiz. Şöyle buyurun. Temassızlar aslında. Evet, mont bulamadım. Daha doğrusu iki tane gördüm. Evet, o Mango'daki 800 lira çok güzeldi. Rıfat alalım dedi. Ama biraz daha gezmek istedim. Maviye falan da bakayım dedim. Belki daha uygun fiyatlı bir şey bulurum diye. Çok kararsız kaldım. O yüzden bilemiyorum ne yapsam. Şimdi Rıfat da o zaman dedi ki hafta sonu tekrar ben seni getiririm dedi. Yani mont için bakarız çünkü Kübralara geç kalıyoruz gerçekten. Şimdi hemen Kübralara geçeceğiz. Kaldığımız yerden devam. O gün bayağı bol bol gezeriz. Ama gerçekten o Mango'daki mont almayacağıma sanıyorum pişman olacağım gibi. Umarım bedeni kalır çünkü çok kalıp olarak da çok güzel durdu. Yani mesela o şişme montu giydim, çok böyle şişme şişmeydi. Ama mesela o diğerini giydiğimde gerçekten bayağı güzel böyle oturdu. Hani jilet gibi durdu. Ama gene de diyorum ya hani belki ona benzeyen tarz bir şey olur. Vallahi gerçekten şu an gidip onu almamak için kendimi zor tutuyorum ha. Neyse, Rıfat kasada poşetleme yapıyor. Kübralara gidince görüşürüz. <laughs> Şimdi biz Kübralara geldik. 2 saat AVM'de durduk. Ama tabii halledemedik işimizi. Şimdi her zamanki gibi cehennem ızdırabı merdiven çıkıyoruz. Size bir şey göstereceğim. Benim bal oğlum da merdiven çıkıyor artık. Teyzeleri, teyzeleri. Maşallah deyin oğluma. Hey kurban olsun anne. Ay hadi şimdi kapatıp şu merdivenleri çıkayım. Kübra'da açacağım tekrar.
Hoş geldin.
Gösteriyorum gençler.
Merhaba.
Paşam.
Git sen de yap, boğum yap. Hadi sen de boğum yap.
Gel. Gel paşam. Yiyecek misin? Yiyemezsin sen bunu acı.
Hadi. Al ağacın ağzına versene bir Kübra.
Çok minnoş ya.
Yiyor, yiyor.
<laughs>
Evet.
Ah yese.
Ye ye.
Gerçek yüzlerini göstermek istiyorum şu an. Telif yeriz müzik çıkarsa videoda. 15 saniyeden sonra telif yiyorum.
Niye telif yiyorsunuz?
Çünkü müzikten
Müzik.
Hani çekiyor mu?
hak talep ediyorlar. Çekiyorum sizi şu an.
Çünkü müzikler de YouTube'a yükleniyor ya.
Gel. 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 Gel.
He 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 fış fış.
Mama. Oh.
Müziği acı değil. Acı olmasın <laughs> lazım.
Lan 2 saate yaptım. Le bu sevdalar boşuna kavuştu büyük aşıklar.
Niye almadın? Yok değil. 800 liraydı.
Ne aşkım?
Güzel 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 ya.
Elimizin şeyi yok ya.
Ne gel.
Yemiyor. Şu kenar.
Artık yedem.
Aha şimdi Leyla şey. Oo masaya bak ya. Ayran mayran. Vallahi biz çok geç kalmışız ha şaka maka. Biz direkt yiyici olarak Sezer senin yiyiciliği biz ele almışız. <laughs>
Ama yeme parası alacağız. <laughs>
Köpeğin olsun.
Ben ev sahibi yiyecek.
Köpeğin olsun senin para. Ayıp ediyorsun kardeşim.
Estağfurullah. Şaka yaptım.
Seni
Düzeltsene. Önceden.
Hayır, burada yemiştik ya.
Ha.
Çarşıda da yemiş olabilirim.
Yediniz mi geldiniz yoksa?
Evet.
Ne yediniz?
Çünkü biz bugün hiçbir şey yemedik.
Ama çiğ
Onun keyfini
Rıfat kahvaltı yaptı.
köfte yiyor mu?
Ya tamam da adam açtı, tansiyonu düştü.
Ben de oruçtum.
Biz yapardık, ne vardı? Ne yediniz?
Anası satayım sanki biz bir şey yok. Sabah kahvaltı yemiyor işe giden kadar.
La oğlum benim güzel kardeşim, benim
Öğlen yemek.
Kursağımdan ekmek geçmiyor sabahtan akşama kadar.
canlarımın içi alt tarafı 2 saat 3 dakika geç kaldık ya.
Ekmek yerse diğerlerini yemez kanka, öyle düşün.
Ekmek geçmiyor değil mi?
<laughs> Ekmek yerse diğerlerini yemez, öyle düşün.
Sanki dersi sabahtan beri.
Göbeğim eridi gitti.
Hayır asıl ben yemedim.
Bak hele. Bak tişörtler bol kalıyor.
Oruçluyum da bir tane kraker yedim.
Şu şey kazaklar.
Oruç nasıl gidiyor Kübra?
İyi gidiyor. Alıştım.
Allah kabul etsin.
Bugün 3. gün ya. Bugün iyiyim. Dün çok bayılacak gibiydim ama. Buna yazdım ben bayılıyorum <laughs> herhalde diye.
Hocam niyet nasıl bir şey? O niyet.
Ya niyetim niyet işte, Allah Allah.
Hayır, sen bunlara uyma kanki.
Oruç tutmak için niyet ediyorum. Yok eksiklerimi ödüyorum. Hamileyken tutamadım. Ondan sonra emzirirken tutamadım.
Evet bu sene oruç Allah nasip ederse.
Ama diyet mi? Allah'ım niyet ettim diyet için tutmaya diye ediyormuş ama.
Hayır.
<laughs> Burada niyet önemli. <laughs>
Evet diyet için mi niyet için mi Kübra?
Niyet için. Ya demiyorsunuz mu siz mesela şey oruç Ramazan geliyor zayıflarız falan filan diye.
Aa başlık bul. Başlığımı buldum. Oruç diyet için mi niyet için mi tutulur?
Diyoruz. Ben diyorum. Tamer de diyor.
Ki
Ramazan geliyor zayıflarız hem oruç tutarız zayıflarız diye.
73'ten 70'e düştüm. 3 kilo. O da kilo mu? Aa.
Niye öyle diyorsun ya? Bir paket
Ya bağırma.
Hep dökmüşsünüz abi. Ben biliyorum.
Evet.
Her zaman sıcakla soğuğun yerini karıştırıyorum. Bir de bakıyorum.
şu ellerindeki şey neydi o?
Gırgır var mı gırgır?
Alın terini göster Sezer.
Pisliği şey.
Niye kızımı kalmıyor?
Ana ben ellerimi yıkamayı unuttum çiğ köfte yaparken. Vitamini de orada, boş ver.
Sonra tuvalete mi gitmiştin oğlum?
Kanka biz boş.
Vitamini orada, vitamini.
Bana bak.
Ama vitamin fazla.
Sövme sövme.
<laughs> Koymam Rıza, saçmalamayın.
Soyadımı yazmamışlar. Hepimizin soyadı var, benimki yok.
Niye?
Kim Sezer? Kim sosyal
Ya, seneye gidebilirler.
Çekilin mi? Alın şunu be.
Şunlar, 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 şunlar.
Gitmezler.
Bunlar şunlar onlar Türkçe'de geçiyor.
Elim o kadar yıkamadım ya.
Çitile kızım, çitile.
Sezer az daha
Kat yan benim. <laughs>
Kanki gel ya.
az daha göbeğini çıkarsan doyacağım mutfakta tezgahını.
Bu var ya bugün ben geç kaldım ya, hepten offside'ım.
Bundan mı sileceğim elimi?
<laughs> Bugün.
Geçebilir miyim?
Geç canım.
Teyzem atalım onu. Atalım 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 gel.
Ellerimiz Burada bir çakmak vardı
Tamam bunlar böyle.
Bu sevdalar boşuna.
ya.
Rıfat, Timur ayaklarını düzeltir misin?
Hadi gidin masaya. Hadi bir gidin be.
Bu sevdalar boşuna ben alım.
Hani çakmak nerede? Bana çakmak verir misin?
Ay, <laughs> ay şunun ayağını bir düzeltebilir.
Yenge çocuğa da seneye gelsin.
Aynen öyle yaptım.
Ne olacak ya? Değil da.
Siz benim prensesim.
Değil mi? Cuhariş.
Prensesim.
Yemeğini ye ondan sonra işte.
Evet, kendi çıktı.
Sen buraya gel.
Kendi çıkmadı lan.
Kendi çıkıyor.
Timur benim telefonumdan bir
Kendi çıkmadı ya.
Ya buz gibi olmuş.
şeyler izliyor.
Kapıyı sen açtın değil mi?
Ben de Sezer'in telefonuna video çekmek için el koydum.
Sen oraya geç.
Nasıl?
Sofrayı görüyorsunuz.
Telefonumun şarjı kaç biliyor?
Telefonun şarjı çantamda. Hadi bakalım.
Şey.
Burada da.
Resmen köfte biter diye korkuyorum şu an. Çok güzel olmuş ya.
Elinize sağlık arkadaşlar.
<laughs> Tripodum yok.
Yenge sen de mi diyete girdin?
<laughs> Tripodum yok.
Bunun üstüne koy.
Tamer iyice alıştın kameralara.
Yiyeceksin baba, yiyeceksin. Hı.
Ama ilk gün yenge ben çıkmayayım. <laughs> Beni çekme yenge.
Ya şimdi şöyle bir şey.
Bir yıl sonra.
Yalnız ben test ettim.
Ayranımın tuzu az olmuş.
Yapanların üçü de ilk başta yediler.
Gizli takipçilerim senin videolarında bana uğraştı, kanal aç dediler. Hayır dedim.
Kim o?
Söylemem. Onlar biliyor kendini.
Emine Akkuş. <laughs> Yüksel Akkuş mu yoksa?
Emine Akkuş kimdi?
Annesi.
Ha.
En önemlisi 5
Evet.
Neyden kadar yavrum?
trilyon.
Kahve zamanı.
5 trilyondan ben gider kalıyor zaten. Instagram'dan kazanıyor. Kendi markasına ait temizlik malzemesi çıkarttı.
Ayrıktan sonra buluşalım bir daha.
Kendi dükkanında tuning yapıyor lazım.
Saçım bozuldu. Ya hayır hayır.
Yazılımsal ve malzemeler.
Timur çıkıyor. Kahve içiyoruz.
Çok iyi para ya.
Arasını geçti.
Timur çizgi film izlediği için size araları çekemedim.
Bu baba için tabii.
Ne oldu, sevmedin mi?
Çiğ köfte yedikten sonra oturduk.
Aç gözünü.
Telefonu bitiyor.
E tamam hadi bunu Bu şekerlidir.
Tatlımızı yedik.
Bunu ben yaptım acıdan sonra.
Yoksun ya, ben de iPhone 12 almayı düşünüyorum zaten.
<laughs> Rıfat sen herhalde işe başladın. <laughs> Bizim haberimiz yok.
Yeni işine gidiyorsan bizimkine de alıyor.
Hadi yalan yağlı. Valla bunları da götürüyorum.
İşin ne olduğunu bilmiyorum.
Çalıştık, para kazandık.
İşin bir önemi yok.
Ay oldu geldik ya. Ay oldu geldik, yıl oldu kaldık ya.
Ya o çocuk çok güzel yapıyor ya. Onları da açıp gülüyorum yani.
Ben acı yaptım. Ben zaten dedim ki bana yapma.
Benimki de doldu.
Saçlarım.
Şu daha küçük, bunu iç.
İçme ondan, içme.
Spreyleyince bayağı bir kaldılar.
Ay.
İçmediğiniz niye yapıyor Sezer abi daha?
Açsana YouTube'a çocuğu aç.
Evet. Kızlar biz eve geldik. Şimdi ufak bir alışverişim oldu. Şöyle göstereyim. Onları da dedim hemen böyle geçeyim. Video biraz dolu olsun. Çünkü biliyorsunuz bugün bir alışveriş yapamadım. Sadece ev alışverişiydi bu. Hafta sonu gittiğimizde güzel bir alışveriş olacağını düşünüyorum. Çünkü hem mont hem ayakkabı alacağım.
Of, aradım ama bugün çok koşarak aradığım için istediğimi bulamadım maalesef. Watsons'tan şöyle bir alışverişim var. Watsons'ta bir indirim vardı ve benim de indirim puanım vardı. Aslında yarın çok istediğim, söylemiştim zaten kesin videoların içinde, şey vardı. Bir fondöten vardı. Onunla onu Kübra'ya bir söyleyeyim bakayım. Eğer gidebilirlerse bana alırlar mı? Çok uygun fiyata düşüyor çünkü. Şöyle Timur'a bir tane bebek kolonyası aldım. Bime falan geliyor bu ama o kadar çabuk bitiyor ki. Orman esintisi, vanilya, iris çiçeği, portakal kabuğu. Çok fresh kokuyor. Hani böyle dışarı çıkarken fıs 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 yapayım diye almıştım. Çok istiyordum. Bir de bu Selma Çiçek Daldı değil mi? Selma Çiçek Daldı. Neyse işte biliyorsunuzdur, ünlü bir YouTuber. Hatta şu an Instagram'da daha aktif. O L'Oreal'in Skin Paradise'ını çok önermişti. Bu da bugün indirimdeydi. Bu kapatıcı bir BB gibi. SPF 20 içeriyor. Yani güneşte korumanız için de ekstra bir şey sürmenize gerek yok. İçinde mineral pigmentleri var ve artı bakım suyu var. Su bazlı bir nemlendirici bu. Tamam, hani renk eşitlemek adına. Fiyatı da sanıyorum 49 lira mıydı? Öyle bir şeydi. Bugün indirimdeydi. Bunu aldım. Hijyenik pet aldım. 2 adet. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Maskaramı geçmemiş. Bambi maskara almıştım. Onu geçmemiş. Çok üzüldüm şu an. Kendime maskara almıştım. Aa, kadın onu yana koydu ve orada unuttu. Neyse, internetten sipariş veririm. Aslında ben maskara almıştım. Tüh, maskaram bitti. Neyse, şimdi sizin videoyu kapattıktan sonra ayın 12'si şey olduğu için hemen bir tane maskara sipariş vereyim kendi internete. Şöyle bir patates aldım Migros'tan. Şöyle bir tane cips aldık. Bir tane açmıştık içinden. Ekmeği biliyorsunuz genelde süreleri uzun olduğu için, bayatlamadığı için bunu alıyorum. Bir de şu çaydan 2 tane aldım. 12.90'a falan düşmüştü. İçinde 130 tane var. Şu 132 adet var ve gerçekten tadı çok güzel. Bunu biliyorsunuz, bizim evde çay zaten meşhur. Her zaman çay içilir. <laughs> Ama bu Lipton'un Filiz çayını çok beğeniyorum. Bir de pratik oluyor. Hani içine at demleme olduğu için çay temizlemek de çok daha kolay oluyor. Daha sonra şöyle nereden baksanız 2 kilo belki 2,5 kilo kestane almış. Biraz fazla almışız ya. Neyse, yarısını yaparız, yarısını sonra yaparız. Ben kestane çok severim. Kestane aldım.
Daha sonra bir tane baldo pirinç biraz indirime girmişti. Baldo aldım. Rıfat kendine pastırma almıştı. Arkadaşımız almıştı ona, Kayseri'den getirmişti. Çok sever pastırma. O da bittiği için kendine şey almış, pastırma almış oradan. Yeşil soğan. Fişi burada 327 lira 92 kuruş tutmuş. Kestane ne kadar tutmuş çok merak ettim şu an. Hemen bakalım. Kestane 57 lira tutmuş. Kilosu 30 liraydı. Değil mi? 2 kilo falan vermiş. 2 kilo almışız. 2,5 kilo. Kestane fazla tutmuş ya. Niye bu kadar fazla aldık ki? Daha sonra ben bu makarnayı çok seviyorum. Tabii bu pahalı bir makarna. Yani bir makarnaya da gidip bu kadar vermek olmaz. Ama gerçekten şu şey aşırı hoşuma gidiyor. Çok uzun zamandır da bu makarnayı tüketmiyorum. Oraya gidince dedim ki şunu alayım, çok seviyorum, bir şımartayım kendimi. Şuradan gene bir tane paket çıktı. 2 tane aldım bundan. Daha sonra şöyle bir tane konserve mısır aldım. Timur mısır çok sevmeye başladı. Konserve geçen verdim. Böyle pıt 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 yedim. Bir tane aldım. Rıfat da geceleri acıkıyorum ben diye gidip kendi şöyle noodle aldı birkaç tane. Şöyle değişik değişik. Tabii soğan da ekstradan almış. 3 lira o. 330 lira falan. Kivi aldım bu arada. Olgunlaşacak biraz erken. Şöyle bir çikolata. 4 adet de süt aldım. Bizim evin artık kesinlikle olmazsa olmazı süt. Çünkü biliyorsunuz Timur'u artık emzirmeyi bıraktırdığım için geceleri uyurken süt ısıtıyorum onu. O yüzden süt olmazsa öldük. Ben diğer poşetime şurada da şöyle bir noodle. Şöyle de jumbo iki tane noodle. Rıfat'ın sevdiği körili. Ben de en çok marulda iceberg seviyorum. Acaba siz öyle misiniz? Böyle kıtır kıtır oluyor ya. Aşırı hoşuma gidiyor. Özellikle kısıra falan da çok yakıştırıyorum. Bir tane ıslak mendil aldım. Şöyle üçlü, çünkü Timur'un ıslak mendili bitti. İndirim kovalayıp onlardan stoklamam lazım aslında bakarsanız. Bir tane krem aldım. Şöyle arkadaşlarım gelirse diye kahvenin yanına hani böyle ikramlık beyaz çikolata aldım.
Daha sonra nar. O kadar güzel rengi vardı ki narın. Bakar mısınız renge? Böyle kasanın içinde o kadar güzel duruyorlardı ki 4 tane de nar aldım. Çünkü meyve alıyoruz alıyoruz hemen tüketilmiyor. 2 tane şöyle ayva aldım. Ve Timur'a her zamanki gibi muz. Size de şöyle göstereyim. Burası bayağı bir karıştı. Alışverişim bu kadardı. Şimdi ben bunları bir güzel temizleyip yerleştireyim. Timur kucağımda uyudu. Onu da hemen yatağına yatırdım. Bunları halledeceğim. Ondan sonra ben de yatacağım. Zaten ev toplu. Yarın sizinle çok güzel bir güne uyanacağız. Yapacaklar hiçbir zaman bitmiyor evde. Bildiğiniz üzere. Bu böyle sizinle geçirdiğim ufak alışverişli, ufak çiğ köfte partili bir gündü. Daha fazla çekmek isterdim ama Timur uykuya dalamadığı için çok mızmızlandı. O yüzden Maşa ile Koca Ayı'yı çok seviyor. Çizgi film izlettik. O yüzden de ben tabii ki elime alıp kamerayı açıp size <laughs> şey yapamadım. Daha fazla çekmedim. Çünkü geçen iki videomuzda da bayağı böyle Kübralarla, Kevserlerle olan videolarımı zaten izliyorsunuz. Allah da uzun ömür verirse zaten bol bol göreceksiniz. O yüzden canlarım, benim videom buraya kadar. Vlogum buraya <laughs> kadardı. Bu aralar çok fazla sık sık video atmadığım için beni unutuyorsunuz gibime geliyor. Ama tabii ki de bu bir şey değil. Eskisi gibi atmaya çalışacağım. Biliyorsunuz size beraber deniyorduk, bir süreçteydik. Yani her gün atıp bakacaktık ama bir süre sonra gerçekten çok zorlanmaya başladım. Çünkü size attığım videolar hep aynı. İşte kalkıyorum, ne yapıyorum? Ev süpürüyorum, kalkıyorum, ne yapıyorum? Yemek yapıyorum. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum. Yeni bir şeyler üretmek istiyorum ki biraz daha akıcı olsun kanal diye. Ama nedense günlük rutinim daha fazla izleniyor. Daha fazla seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Eğer varsa çekmemi istediğiniz videolar benim için de <laughs> güzel bir yön olur. Lütfen açıklamalar kısmına yorum olarak bırakın, çok sevinirim. Açıklamalar kısmına diyorum. <laughs> O kadar kafam iyi ki <laughs> bu videonun altına yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Böyle temizlik videolarımı çok seviyorsunuz. Ama bir şey aldığım zaman veya inceleme videosu yaptığımda o kadar rağbet görmediğini fark ettim. Ama benden de temizlikten bol bir şey yok. Ben sürekli bir yerleri temizleyip çitiliyorum. Malum çocuk olunca onu döküyor, bunu döküyor, şunu döküyor derken neyse lafı fazla uzatmıyorum. Yeniliklere açığım. Bana da fikir verirseniz çok sevinirim. Çünkü sürekli video çekmeye devam edeceğim.
Görmüş olduğunuz gibi Instagram hesabım Gönüllü YouTuber. Bu arada 3000 olduk. Çok mutluyum. Bugün 3000 olduk. Çok teşekkür ediyorum. Hemen hemen 7 aylık bir süreç benimki. Tabii kimileri bir anda yükseliyor, kimileri yavaş yavaş yükseliyor. Ben kendi kanalıma göre bence 3000 benim için gayet şu anda düzeyde ve güzel gittiğini düşünüyorum. Çünkü sizlerden çok güzel yorumlar alıyorum. Umarım bu şekilde devam eder ve umarım bir gün sizlere tekrar video açtığımda arkadaşlar işte daha da büyüdük, bu kadar olduk, şu kadar olduk diyebileceğim günlerde görürüm inşallah diyeyim. <laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Yeni videolarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Ha, bu arada açıklamalar kısmına link falan bırakıyorum ama sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın sakın. Orada da görüşürüz. Olur mu? Hadi öptüm. Seviyorum sizi, bir ton işim var. Bağladınız beni kendinize kız. Hadi bış bış.